Zeynep Naz, babana ne yaptık biz?
Şaka yaptık.
Şimdi o bize.
Bu biz de her zaman şaka yapıyor. Biz de bunu limon şakası yaptık. Oh canım değilsin.
Oh, nerede baban? Kaçtı mı? Bence kaçtı herhalde.
Evet, şimdi balkonda.
<laughs> Balkona mı gitti?
Hem.
Şimdi sen mi yiyorsun kalan limonu?
Evet.
Tuz döktün mü?
Baksana.
Ay çok güzel oluyor tuzlu ya.
Aa.
Hmm, güzel mi? Ay.
Tiksindim ben de birazcık.
Ay ne yaptın?
Tiksindim biraz.
Niye?
Babam az sana değdi ya. E,
<laughs> Şey mi değdi, tükmü mü değdi babana?
e.
Baban kızı ne var sanki? Olabilir.
Bakacağım.
Babana bakalım mı neredeymiş?
Bekle.
Nereye, nereye gitmiş baban? Bir bakalım. Bakalım gel gel. Aslında oradaymış.
Canım. Canım. Tanem.
Aşkım.
Aşkım top. Bay bay.
Hani yapmayacağız mıydı bir daha?
Yapacağız.
Ne zaman yapacağız? Sonra mı? Bir dahaki videomuzda mı yapalım?
Evet.
Tamam, bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.
Şunu yıkayayım. Arkadaşlar bekleyin.
Yıkasın onu Zeynep Naz.
Çünkü ben
Su, suyunu mu içeceksin? Zeynep Naz. Limonlu su mu? Selam arkadaşlar.
Selam arkadaşlar.
Şimdi limon şakası yap yapacağız.
Bugün babama limon şakası yapacağım.
Yapma kızım ya.
Limonu görünce Nevzat kendini kaybediyor arkadaşlar. Dur bir saniye Zeynep Naz. Bir yalan limonu istersen. Bir bak bakayım.
Yapma kızım yapma yapma. Vallahi yapma bak gerçekten rahatsız.
Hadi bir şöyle sık. <laughs> Zeynep Naz. Bir de bana verir misin limonu?
Yapma Zeynep.
<laughs> Tamam yapmayacağız.
Anneciğim bir limonu verir misin bana? Yapmayacakmış, yapmayacakmış Nevzat. <laughs>
Yapma kızım ya.
Ağzına.
Vallahi bak. Bak gözümden yaş geldi.
<laughs> Ağzını al anneciğim.
Aa, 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 hayır.
Yalay bak şöyle yapıyorsun. Getir ağzını anneciğim. Aç ağzını. Hayır aç ağzını bir. Sıkacağım şimdi ağzını, baban da öyle. Hmm. Nevzat bir baksana bana. Zeynep Naz bir şey diyecek sana.
Hayır.
Lütfen ya.
Hayır.
Bir bakar mısın? Ne olur bak.
Tamam, tamam, tamam.
Hayır.
Zeynep Nevzat bu kaç bir baksana bu kaç. Ay.
Yok o kadar da rahatsız oluyor.
<laughs> Bak limon Nevzat'cığım. Zeynep yala baban karşısında. Yala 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 yala. <laughs> Sık ağzına sık. Ses çıkar Zeynep Naz ses.
Ya Zeynep Naz dur. Bak huylandım huylandım ya.
Ses çıkar annem ses ses. Hmm, ay bir de tuz dök. Zeynep onun üstüne tuz dökünce daha güzel oluyor bence, getir.
Yapmayın ya.
Bir saniye.
Ya, ya vallahi gerçekten bak Zeynep Naz.
Bir saniye. Bir de tuz döktük üstüne. Oo. Hmm, ay benim de ağzım sulandı Zeynep Naz.
Tamam Zeynep Naz yapma. Ne olur yapma.
Zeynep Naz. <laughs> Sakin ol babana desene. Babacığım yapmayacağım de. Bir bak de.
Yapma Zeynep Naz tamam. Lütfen beni seviyorsan yapma kızım. Vallahi çok rahatsız oluyorum bak.
Tamam.
Oh.
Ağzından kandırıyoruz tamam. Zeynep Naz kandırıyoruz şimdi tamam mı? Sen şimdi tut tut şunu.
Bak bak dilim daha bak.
Mı? Bak. Tamam. Şimdi, şimdi sen, sen onu tut Zeynep Naz.
Görüyor musun? Kuruyor kızım yapma.
Tut onu geç arkasına. Ha. Haberi yokmuş gibi haberi.
Bak Zeynep Naz başkası olsa çok kötü kızarım bak kızım ya.
Ha?
Haberin yok.
Başkası olsa çok kötü kızarım. Yapma kızım.
Konuş.
Babacığım.
Ha kızım.
Bir sarılsın babası sana.
Ha. Ha kurban olurum sana. Seni çok seviyorum. Aşkım benim.
Sık ağzına sık, ağzına sık Zeynep.
Oğlum. O iyi diyor.
Tut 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 limonu, limonu sıksana Zeynep ağzına.
O iyi. Yapmaz. Yapmaz mı?
Sıksana kızım, babanın ağzına sık.
Yap, yapmaz kızım.
Zeynep lan sıksana. Sık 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 sık. Değdi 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 değdi. <laughs> Ya değdirsene. Ya Zeynep lan neden yapmıyorsun ya?
Bak.
Lütfen. Lütfen ya.
Hayır ben. Bak bu limonu ben tuttuğum zaman bir şey yok.
Niye?
Bak. Ha.
Biri, biri yaptığı zaman yapıyor.
Yaladığım zaman da bir şey yok.
Ama biri...
Salatayı da limonu. Ama birisi yaptığı zaman ya da böyle.
Oy böyle. Bunu bence lan kime atalım biliyor musun Zeynep Naz? Arif amcana atalım. Arif amca çok seviyor bunu.
Yapma kızım ne oluyor ya? Tamam kızım ya.
<laughs>
Tamam yapmıyorum.
Arkadaşlar videomuz burada bitiyor.
Tamam.
Abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Unutmayın, bay bay. Bir dahaki limon çekimimizde görüşmek üzere.
Kışkırttınız beni. Ben de sizin var ya bir huyunuzu bulacağım.
Kim?
He, Zeynep Naz'ın Zeynep Naz'ın böyle burnundan sümüğünü çıkartıp sana göstereceğim.
Ha? Aa, olmaz olmaz, istemem ben.
He, he, görürsün.
Hoşçakalın. İçiyorsun. Tamam Zeynep Naz. Herkesin ağzı sulandı artık, bence yeter. Bay bay.
Abone olmayı unutmayın. Bay bay.